Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde katılarda genleşmeye bakacağız. Katılarda genleşmeyi arkadaşlar üç farklı şekilde inceleyebiliriz. Birincisi boyca genleşme, ikincisi alanca, üçüncüsü hacimce genleşme. İlk başta boyca genleşmeye bakalım. Bir maddenin sıcaklığı arttırıldığında arkadaşlar genelde bizmut ve su hariç genleştiğini biliyoruz. Bu durumda sıcaklık arttırıldığı zaman X ve Y'nin de artacağını söylüyor. Bu ne demek arkadaşlar? Sıcaklık arttığı için şu kısım da genleşiyor ve boyu uzuyor. Doğal olarak X miktarı da ne yapıyor? Artıyor. Aynı şekilde arkadaşlar şuradaki boşluğa bakalım. Bu kısım da ısındığı için, sıcaklığını arttırdığı için genleşiyor ve buranın da boyu artıyor. Doğal olarak şuradaki kısım boyu daha fazla uzuyor diyebiliriz. Ha şunu söyleyebilirsiniz. E bu artıyor ama burası da genleşiyor sonuç olarak ısıttığım zaman. Bunun da boyunun artması lazım. Evet tabii ki. Ama hangisi daha uzun? Şu parça mı? Bu parça mı? Tabii ki bu parçanın daha uzun olduğunu görüyoruz. Doğal olarak daha uzun, ilk boyu daha büyük olan bir maddenin genleşme miktarı daha fazla olacağı için buradaki uzamayı tolere edip hatta daha fazla ne yapıyor? Y'yi Y üssü şeklinde daha da genişletiyor. O zaman Y de artıyor diyebiliriz arkadaşlar. İkinci soru şeklimize bakalım arkadaşlar. Burada da yine bir metal çubuk vermiş. Genleşmesini sağlayabilecek şekilde ve içeride genleşmeye karşı tamamen kendini kapatmış olan X ve Y topları var arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan şey şu. Buradaki toplar bir tarafa doğru hareket edecekler. Eğer ben buradaki metali ısıtıyorsam toplar yavaş yavaş sağ tarafa doğru, soğutuyorsam toplar yavaş yavaş sol tarafa doğru hareket edecekler. Buradaki kilit nokta ne? Hangisi daha fazla hareket eder? Ya da burada R yarıçapındaki topların size genelde neyini sorar arkadaşlar? Tur sayısını sorar. Şurada baktığımızda X cismine buradaki X topunu hareket ettiren şey çubuğun sadece şu kısmındaki genleşmedir arkadaşlar. Çubuğu ısıttım ve diyelim ki tam olarak boyu iki katına çıktı. O zaman ne olacaktır? Bunun yarısı kadar, buradaki çubuğun yarısı kadar X topu, X topu ne yapacaktır? Tur atacaktır, ilerleyecektir. Ancak Y topuna baktığımızda arkadaşlar Y topunun genleşmesinden sonra, daha doğrusu buradaki metalin genleşmesinden sonra Y topunun tur sayısının daha fazla olacağını söyleyebilirim. Bunun sebebi nedir? Çünkü buradaki metal, Y topuna etki eden metalin boyu daha uzundur. Burada o zaman kilit noktamız şu arkadaşlar. Hangi topun tur sayısını soruyorsa bana ne yapacağım? Ondan duvara kadar olan metalin boyuna bakacağım.
Bunun boyu L, bunun boyu iki L ise Y topu X topundan iki kat daha fazla tur atar diyebilirim arkadaşlar. Bir başka örneğimiz X ve Y çubukları ısıtılırsa. Bakın bu sefer aşağıda ve yukarıda genleşme katsayısı belirli bir miktarda olan ne var? Metallerimiz var. Onun döndürme etkisi daha fazladır diyor. Bakın genleşme katsayısı hangisi büyükse, yani Y genleşme katsayısını ben alfa ile gösteriyorum. Alfa Y büyüktür alfa X dersem eğer arkadaşlar bu ne demektir? Y X'e göre aynı ısı verildiğinde daha fazla genleşiyor demektir. O zaman buradaki boy daha fazla artacaktır. Buradaki boyun daha fazla artması topu boy tarafına doğru ne yapacaktır? Daha fazla döndürecektir. Örnek veriyorum. Bunun iki olsun, bunun bir olsun genleşme katsayıları. Burası arkadaşlar iki birim bir yönüne döndürürken X bir birim ne yapacaktır? iki yönüne döndürecektir. E burası iki birim bir yönüne döndürdü. Burası bir birim iki yönüne döndürdü. O zaman top net olarak bir yönünde bir tur atacaktır arkadaşlar. İki tur sol tarafa doğru döndü saat yönünün tersine. Bir tur sağ tarafa, yani saat yönünde döndü. Net tur sayısı ne oldu? Bir tur ve bir yönünde oldu diyebiliriz. Metal çiftlerine bakalım arkadaşlar. Metal çiftleri boyları eşit ve genleşme katsayıları farklı iki metal çubuğun birbirine perçinlenmesiyle, yani tutturulmasıyla elde ediyoruz. Günlük hayatımızda metal termometreler ve yangın alarmlarında da bu çubuk kullanılıyor. Bu çubuk arkadaşlar temelde sorularda karşınıza bu şekilde geliyor. Bu durumda X'in genleşme katsayısı Y'nin genleşme katsayısından daha büyük ise arkadaşlar X ve Y metal çubukları şekil ikideki gibi ne olacaktır? Olacaktır. Burada arkadaşlar şekil bire baktığımızda ilk başta X'in boyları da eşit. X daha fazla genleştiği için eşit ısıda ne olacaktır? X artık Y'yi kapsayacak şekilde bir şekil alacaktır. Şurada da baktığımız zaman X Y'nin üstüne binmiş durumda. Bu durumda arkadaşlar X daha fazla genleşmiş diyebiliriz. Biz buradaki çubuğu, yani şekil birdeki kısmı bu sefer ısıtmayalım da soğutalım. Yani içeriye doğru büzüşsün. Bu sefer yine genleşme katsayısı X'in daha fazla olduğu için X daha fazla büzüşecektir. Yani Y'den boyu daha da küçük olacaktır. Bu durumda da ne yapacaktır? Y X'i kapsayacaktır diyebiliriz. Burada arkadaşlar kilit nokta nedir? Ben eğer genleşme katsayısı büyük bir cisme ve genleşme katsayısı ondan daha küçük bir cismi ikisini metal çifti olarak oluşturuyorsam ben bunu ısıttığımda büyük olan dışarıda olur, soğuttuğumda küçük olan dışarıda olur diyebiliriz arkadaşlar. Bu derste katılarda genleşme kısmının arkadaşlar işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.